Evet. Part 2. Artık şöyle bir açıklama yapma gereği duyuyorum değerli arkadaşlar. Arada gelen sorularınıza mütakip. Diyoruz. 18 tane coğrafya sorusunun 7 ya da 8'e yakını, bakın 7 ya da 8 her sene bu tabii ki değişebilir. Ya bu da gerçekten yaklaşık %45'e tekabül eden sayıdır. Bu konudan çıkıyor. O arada kaldığımız, hani sizin bizim hocam şurada kalmıştık, şöyle olmuştu, bu konular ne olacak diye dert etmeyin. Siz bunu zamanın tadını, keyfini çıkarın. Güzelce bu videoları dinleyin ki onları da zaten yüz yüze eğitimde gene zat-ı muhtereminiz NASA kıyafetli olaraktan gene bunu ben anlatacağım değerli arkadaşlar sizlere. Kesinlikle ve kesinlikle içinizde bir kuşku, içinizde bir dert kalmasın. Burası Pegem Akademi arkadaşlar. Hiçbir konu bitmeden KPSS'ye girilmez değerli arkadaşlar. Bunu kesinlikle ve kesinlikle aklınızdan çıkarmayın. Merak etmeyin, direksiyon bizde. Siz rahat olun, keyfinize bakın arkadaşlar. Oturun koltuklarınıza, alın kahvenizi mis gibi bizleri dinlemeye devam edin değerli arkadaşlar. Bunların devamı zaten gelecek. Şimdi en son sizlere ben makineleşme dedim ki olumlu ve olumsuz yönlerinden bahsettim. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Hemen yıldızı gene yapıştırayım. Türkiye'de makine kullanımı en az tabii ki dağlık yerlerdedir değerli arkadaşlar. Bakıyorsunuz ki Karadeniz ve Doğu Anadolu'da en az kullanım burada. Yani bunu şöyle de çevirebilir. İnsan gücüne ve hayvan gücüne duyulan gereksinim burada daha fazladır. Çünkü Karadeniz'de traktör girmiyor doğru düzgün, biçer döver girmiyor arkadaşlar. En fazla makine kullanan yerler tabii ki de düz yerlerdir. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Ha içinizden diyebilirsiniz ki hocam Marmara'da Trakya'nın olduğu yer olmaz mı? Olur. Ege'nin bu grabenleri olur? Ama Türkiye'nin baktığınızda en düz bölgeleri, alçak demiyorum değerli arkadaşlar, İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'dur. Yüksek düzlükler var, platolar var. Ha, en alçak bölge dediğimiz zaman da karşımıza bizim arkadaşlar ne çıkıyor? Marmara bölgesi çıkıyor ki fiziki haritalarda bu da yeşil renklerle gösteriliyor. Gelelim 5. faktörümüze değerli arkadaşlar. Tarımı etkileyen 5. faktör. Şimdi ben bunu üreteceğim ama ürettiğimi ne yapmak durumundayım? Satmak durumundayım. Kocaman pazarlama yazalım. Pazarlama. Şimdi çiftçi ürettiği ürünü satmak istiyor. Ama şöyle bir durum karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Destekleme alımı denilen bir durum var. Destekleme alımı.
Devletin önceden duyurmuş olduğu fiyattan bu ürünleri almak istiyor. Siz daha ekmeden evet fındığı ben alacağım, işte ne bileyim arpayı ben alacağım, buğdayı ben alacağım diye devlet size bunu üret, ben bunun alma garantisini size veriyorum demektir destekleme alımı. Ama her ürün için uygulanmaz. Bakın özellikle daha çok diyorum, istisnalar var tabii ki, daha çok böyle depolanabilen ürünler için uygulanır. Mesela kuru incir, kuru üzüm, kuru kayısı, mesela fındık, mesela buğday. Bunlar her sene değişebilir. Her sene standart bunları alacağız diye bir durum söz konusu değil. Çay, pirinç, şeker pancarı gibi ürünler mesela üretimi baktığınız zaman devlet tarafından arkadaşlar bunlar destekleme alımı yapılıyor. Ha burada hocam pancar mesela çay çabuk bozulabilen bir tarım üründür. Bunlar nasıl hani destekleme alımı yapıyor? Zaten hani bunları devletten başkasına satmanız çok da zor. Ha devletin pardon çiftçilerin şöyle bir durumu söz konusu. Çiftçiler şunu yapabilir. Devletin verdiği bu. Bundan daha fazla fiyata veren bir bizim tüccarımız olursa gider ona satar. İlla ki devlete satacak kaidesi söz konusu değildir arkadaşlar. Geliyorum artık şu duruma. Altıncı olaraktan bunu da ben sizlere özellikle nüfusta çok çok bahsetmiştim. Onu da söylemek istiyorum. Altıncı olarak tarımı etkileyen faktör arazi toplulaştırma. Toplulaştırma. Şöyle bir durum vardı. Tarım alanlarının miras yoluyla bölünmesini engellemek için devlet belli bir hektarın, bu özellikle 10 hektardır arkadaşlar. 10 hektarın altını devlet arkadaşlar miras yoluyla bölmüyor. Arazi verimliliğini korumak için. Şöyle söyleyelim. Devlet belli bir hektarın altını miras yoluyla bölmez. Biz buna arazi toplulaştırma deriz. Çünkü verimi korumak için. Değerli arkadaşlar, eğer siz araziyi çok fazla parçalarsanız, bölerseniz arazideki verimi düşürmüş olursunuz arkadaşlar. O yüzden arazilerin daha toplu bir şekilde kalmasını yeğliyoruz biz. Arazi toplulaştırmadan kastettiğim de budur. Ve gelelim sonuncusuna, tarımı etkileyen faktörlerden. Tarımı destekleyen kuruluşlar.
Baktığınız zaman siz tarımı destekleyen kuruluşlar dediğimizde işte makine verebilir, mazot yardımı yapabilir, kredi temin edebilir. Onlardan ilki Ziraat Bankası. Zaten amblemi de buğday başağıdır değerli arkadaşlar Ziraat Bankası'nın. Baktığınız zaman siz devletimize, çiftçilerimize devlet tarafından verilen kredilerin temin edildiği bir bankadır. Tarım Kredi Kooperatifi. Tarım Kredi Kooperatifi açılımı TKK. TMO Toprak Mahsulleri Ofisi. Toprak Mahsulleri Ofisi mesela. Çaykur, fındık daha çok üreten Fisko Birlik. Son zamanlarda da arkadaşlar böyle bir marketlerde görürsünüz çikolata gibi, böyle susam ezmesi gibi şeyler de üretebiliyor. Tariş, çok bahsedebiliriz bakın. Çuko Birlik'ten bahsedebiliriz. Arkasından Marmara Birlik'ten bahsedebiliriz. Arkasından son zamanlarda Türkiye'nin milli anlamda çok değerli bir markası olan Torku'dan bahsedebiliriz ki o da mükemmel bir kooperatiftir. Çiftçiler anlamında arkadaşlar ürettikleri ürünü Torku'ya satarlar ve piyasada görüyoruz ki çok mükemmel arkadaşlar ürünlerin üretildiği karşımıza çıkıyor. Şimdi 7 tane bizim tarımımızı etkileyen faktör vardı. Hemen şu ikisini söyleyeyim. İlk yapılması gereken tohum ıslahıydı. Ama Türkiye'de tarımdaki en büyük problem ise hala günümüzdeki sulama problemiydi arkadaşlar. İlk önce ıslah edeceksiniz, kaliteli tohumlar üreteceksiniz. Sonra da sulama problemini ortadan kaldıracaksınız değerli arkadaşlar. Şu kısmı silersem eğer. Şimdi tarım metotlarına geleceğiz. Tarım metotları dediğimizde karşımıza bizim 4 tane bu sistem çıkacak arkadaşlar. Tarım metotları ya da tarım yöntemleri. Tarım metodları. Dünyada bu metotlar çok daha fazladır. Baktığınız zaman kimi ülkeler suyun içerisinde yetiştirir arkadaşlar. Toprak olmaksızın tarım ürünü yetiştirebiliyorlar. Buna hidroponik yöntem diyoruz. Plantasyon tarımı vardır. Sürekli aynı ürünü ekiyorsunuz. Brezilya'da sürekli kahve yapılması gibi arkadaşlar. Baktığımızda bizim bu metotlarımızdan ilki değerli arkadaşlar Nadas. İkincisi de hemen yanına yazayım. Nöbetleşe ekim. Evet.
Bu kötü bir olay. Her daim söylüyoruz. Ama nöbetleşe ekim iyi bir olay. İkisi de neden yapılıyor arkadaşlar? Bakın tam ortasına yazıyorum. Bu iki yöntemde su azlığından dolayı yapılıyor. Kurak yerlerde yapılan bir yöntemdir. Nadas dediğiniz birinci yıl toprağa ekilen bir buğday var. Ancak ikinci yıl toprak boş bırakılıyor. İşte bu boş bırakmak hoş bir şey değil. Dünyadaki en mükemmel tarım sistemlerine sahip olan Selçuklu ve Osmanlı'da zaten arkadaşlar tarım alanlarının boş bırakılması bize çift bozan vergisi olarak geri dönüyordu. Eğer zaten iyi olsaydı ikta ve tımar sisteminde değerli arkadaşlar böyle bir sistem karşımıza çıkardı. Boş bırakmak tarlayı hiçbir zaman iyi değildir. Ama hocam dinlensin falan. Hayır. Ne yani bu yastığı yorganı alıp da dinlenecek bir durumda değil ki. Toprağı boş bırakmayacaksınız değerli arkadaşlar. Nadas su azlığından dolayı yapılıyor dedim. Nöbetleşe ekim yapmamız lazım bizim nadasın yerine. Bu nedir değerli arkadaşlar? Birinci yıl ektiysem buğdayı, ikinci yıl dedim ki nohut dikebilirsiniz. Nohut ekebilirsiniz. Nohut da su istemez. Hadi velev ki nohut değil, mercimek yapabilirsiniz. Buradan bir hatırlatma yapayım, anlatacağım zaten sizlere. Mercimek dünyada su isteği en az olan tarım ürünüdür arkadaşlar. Yeşili de olsun, kırmızısı da olsun. Dikkat ederseniz ki ilerleyen dönemde de söyleyeceğiz. Kırmızı mercimek Güneydoğu Anadolu'da, yeşil mercimek daha çok İç Anadolu'da olduğunu göreceğiz. Su isteği o kadar az ki. Hadi hiç bilemiyorsanız Uşaklılar bunu çok iyi bilir. Bostan dikin, kavun karpuz dikin. Tarlayı boş bırakmaktansa ikinci yıl o tarlayı yormayan arkadaşlar daha çok bakliyatlar dikmek kafidir. Hatta burada bir antiparantez açmak gerekiyorsa bakliyatlar köklerinde arkadaşlar saprofit bakteriler sayesinde toprağa azot sağlarlar. Azot. Azot nedir? Bizim işte gübrelerin içerisinde attığımız en önemli maden şeylerden bir tanesidir yani. Bu azotu toprağa sağlıyor. Toprağın aslında verimini bir kat daha arttırmaya çalışıyor. Ama biz boş bırakıyoruz. Türkiye'de nadas alanları, bakın bunu yıldızlı yazalım. Nadas alanları en çok İç Anadolu'da. En çok İç Anadolu'da. Topraklar bir yıl, iki yıl ekilir, sonrasında bir yıl ya da birkaç yıl boş bırakılır. Tabii ki nadas alanlarının ise en az olduğu bölge olaraktan da Türkiye'nin baktığınız zaman en fazla yağışlı olanlarından en önemli iki yöntem. Gelelim üçüncü yöntemime. Ekstansif.
Ekstansif, kuru ya da ilkel yöntem değerli arkadaşlar. Bu ekstansif yöntem dediğimiz bizim tarım alanları çok geniş. Yani çok geniş bir tarım alanı var değerli arkadaşlar. Buralarda iklime bağımlılık söz konusu. Bağımlılık vardır. İklime bağlı olarak yaşıyorsunuz. Ve baktığımız zaman tarım alanlarının çok geniş olduğu bu yerlerde makineleşme gelişiyor. Makineleşme gelişmiş. Ancak sulama ve gübreleme sıkıntılı. Arazi geniş olduğu için yeteri kadar sulama ve gübreleme söz konusu değil. İşte ekstansif, hani eks böyle ölü şey anlamındadır ya arkadaşlar. Kötü bir durumdur bu. Türkiye'nin dolu bölgesidir. Kuru tarım yönteminin NADAS'la beraber ekstansif yöntemi çok yoğun bir şekilde uyguluyorlar değerli arkadaşlar. Evet, gelelim en modern yöntemine. Baktığımızda bu en modern yöntem dediğimizde de karşımıza bizim 4 numarada entansif ya da modern tarım yöntemi geliyor. Modern tarım yöntemi. Entansif yöntem. Bakıyorsunuz ki burada da arkadaşlar tarım alanları genellikle daha dar. Dar olduğu için de gul sıkışmayınca Hızır yetişmiyor arkadaşlar. Önemli olan burada, önemli olan birim alandan daha fazla ürün almak. Yani biz ekstansif tarım yönteminde bir dönüm araziden mesela 1 ton domates kaldırıyoruz ama ve lakin bir 140-150 metrekarelik bir yerden Hollanda gibi, Belçika gibi, İsrail gibi küçücük ülkeler çok daha fazla ürün kaldırıyorlar. 1 tondan daha fazla ürün kaldırabiliyorlar. Buradaki sebep de modern yöntemler kullanıyor arkadaşlar. Baktığınızda şöyle söyleyebilirim. Makineleşme. <clears throat> Makineleşmeden değil mi? Sadece traktör, biçer döver gelmesin aklınıza. Sulama ve gübreleme gelişmiştir.
Teknolojik faaliyetler arkadaşlar burada kullanılır. Türkiye'de de entansif modern tarım yöntemini en iyi uygulayan bölge en çok bakın Akdeniz'de biz bunu görebiliriz. Akdeniz'de bunu görebiliriz. Akdeniz'de bakıyorsunuz ki özellikle Antalya'daki seralarda bu uygulamayı görebiliriz ki seracılığın çok yoğun olduğu yer iklimsel sebeplerden de dolayı zaten Akdeniz bölgesi olarak karşımıza çıkar. 4 tane tarım yöntemimizde değerli arkadaşlar bunlardır. Kafanıza takılan sorular olursa arada gönderirsiniz. Ben de girizgah bölümünde birazcık da onlardan bahsederim değerli arkadaşlar. Şu kısmı siliyorum. Nadas kötü bir olay. Onun yerine nöbetleşe ekim yapalım. Ekstansif kuru bir tarım yöntemidir. Entansif ise daha modern bir tarım yöntemidir deyip bu şekilde tekrar etmiş olalım. Şimdi gelelim artık bu kadar tarım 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 dedik de hocam bu tarım ürünlerinden ne zaman bahsedeceğiz? Evet, şimdi bahsedeceğiz arkadaşlar tarım ürünlerinden. Bu kısmı sileyim. Belki diğer arkadaşlarım onları yazmamıştır. Kocaman tarım ürünleri dersem, tarım ürünleri, biz bunları grup grup anlatacağız arkadaşlar. İlk olarak da A diyeyim kocaman. Tahıllar. Tahıllar grubu. Bunlara hububat da denir. Hububat adı da veriliyor. Baktığınız zaman siz bu tahılları az çok hepimiz adını duyduk. Buğday, arpa, yulaf ve çavdar. Değerli arkadaşlar. Şimdi bakıyorsunuz ki biz Türkiye'de en çok, bakın hangisi olursa olsun gruplar içerisinde şöyle söyleyebilirim. Türkiye'de en çok üretilen tarım ürünü ekmek yapımında daha çok kullanıldığı için zaten buğdaydır. En çok üretilen tarım ürünü budur. Tahıllar grubunda bile değil bakın. Hepsi için tarım ürünleri içerisinde geçerli olan bir durumdur. Ve bunların bakıyorsunuz ki şöyle bir yetişme koşulunu hepsini söyleyeyim. Hemen hemen aynı. Buğday, arpa, yulaf ve çavdar büyüme döneminde yağış, şu dönemlerde yağış ister, kar ya da yağmur fark etmez. Ancak olgunlaşma döneminde kuraklık ister.
Kuraklık isteyen ürünlerdir değerli arkadaşlar. Şimdi burada belli bir sıralamayla yazdım bakın bunları. Bu sıralamayı şöyle söyleyebilirim. Buğday, arpa, yulaf, çavdar. Mesela buğdayı ekmek yapımında kullanıyorsunuz. Arpayı daha çok arkadaşlar hayvan yemi olarak ve bira sanayisinde kullanabiliyorsunuz. Yulaf ve çavdarı gene bira sanayisinde kullanabilirsiniz. Gıda sektöründe bunları daha fazla kullanabiliyorsunuz. Bizim bunu belli bir sırada yazmamdaki en büyük sebep bazıları narin, bakın belli bir sıcaklığa dayanabiliyor, bazıları ise dayanamıyor. Örnek vermem gerekirse mesela siz buğdayı -5 dereceye kadar, arpa -10, yulaf -15, en kötü koşullarda bile yetişen tahıl grubu çavdardır değerli arkadaşlar. İklim de kötü olabilir, toprak da kötü olabilir ama ve lakin bu anlamda bakıyorsunuz ki en çok karşımıza bizim bu sıralama geliyor. Özellikle zaten buğday ve arpa konusunda arkadaşlar söylememiz gereken şeyler şunlardır. Gıda sanayisinde bu buğdayı aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Şimdi bu bahsettiğim buğday, arpa, çavdar, yulafta birinci olan bakın buğday, arpa. Türkiye'de 2019 TÜİK verilerine göre arkadaşlar buğday ve arpada birinci olan şehir Konya şehridir. Konya. Ha, arpa soğukta yetişebilir ama illaki soğukta yetiştirilecek diye bir durum söz konusu değil. Zaten ilerleyen dönemde de söyleyeceğiz ki büyükbaş hayvanlardan sığır yetiştiriciliğinin de en fazla olduğu şehir Konya olacak değerli arkadaşlar. Arkasından bakıyoruz ki yulaf. Bizim yulaf dediğimiz bu ürünü de en fazla Türkiye'de, arkasından çavdarı söyleyeceğim arkadaşlar. Yulafta bir numara olan bölge Sivas'tır. Çavdar'da ise bir numara olan bölge Kayseri olarak karşımıza çıkıyor. Ve bunların hepsi gıda maddesi olarak, besin maddesi olarak karşımıza çıkar. Tahıl dediğimizde aklımıza bizim sadece bunlar gelmiyor bakın. Bir de bunu unutmayın. Biz şöyle söyleyelim, sorulara özellikle dikkat edin. Tahıllar grubu dendiğinde evet ilk aklınıza bunlar gelir ama sadece bunlar tahıl demek değil. İşte karşımıza bizim bir başka tahıl grubundan mısır çıksın değerli arkadaşlar. Mısır. Mısır dediğiniz su ister, doğru mu? O zaman şöyle söyleyebilirim. Doğal yetişme ortamı Karadeniz'dir. Karadeniz'dir. Diğer bölgelerde ise sulamayla yetişir. Sulama ile yetişir. Evet. Mısır dediğimiz arkadaşlar Türkiye'nin son zamanlarda en önemli tarım ürünlerinden bir tanesi değerli arkadaşlar. Bakıyorsunuz ki Mısır'da bir numara olan yer neresi olabilir sizce? Biraz önce söylemiş olduğum değerli arkadaşlar. Bakıyorsunuz ki önceki yıllarda Adana bu konuda önemliyken sığır yetiştiriciliği anlamında bir numarada yer alan gene Konya arkadaşlar mısır üretiminde ilk sırada yer alıyor. Şimdi Mısır'ın bölgesel anlamda şöyle söylersek, Mısır en çok Akdeniz bölgesinde üretilir. Evet. Duyuyorum, şaşıranlar var. Niye Karadeniz değil? Hocam Mısır dendi mi Karadeniz geliyor. Mısır unu, mısır ekmeği falan diyorsunuz gibi. Ama değerli arkadaşlar şunu söylemek lazım. Karadeniz'de insanlar mecburiyetten dolayı mısır üretimi yapıyorlar. Neden? Rize'dir, Artvin'dir, bakın arkadaşlar Giresun'dur, Zonguldak'tır. Her mevsim yağmurlu mu? Yağmurlu. Burada bakın mısır <clears throat> yetişir ama ve lakin buğday büyüme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde arkadaşlar kuraklık istiyor. Karadeniz'de kıyı kesiminde buğday üretilmediği için mecburen mısır ekmeği yapılıyor ya da mısır unu yapılıyor. O zaman soru şu: Karadeniz'dekilerin en çok tüketme sebebi nedir? Karnını doyurmak. Doğru değil mi? Karnını doyurmak için mi insan daha fazla üretir değerli arkadaşlar? Bakıyorsunuz ki siz satmak için mi? İşte aradaki iki önemli fark bu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Karadeniz'dekiler yemek için üretiyor. 3-4 çuval düşünün. Akdeniz'deki adamların amacı ise tamamen ticari olduğu için satmak için üretiyor. O yüzden mısır üretiminde değerli arkadaşlar en fazla biz Akdeniz bölgesinde olduğunu söylememiz kafi gelecek. Evet, var mı problem? Yok gibi duruyor. Sesler geliyor. Arka taraf, tamam mı? Okey. Gelelim artık son bakın tahıl grubuna, pirinç ya da biz buna çeltik deriz arkadaşlar. Pirinç ya da çeltik. Evet, pirinci anlatmaya başlamadan önce kocaman yıldızlı bir cümle yazmak istiyorum. Diyorum ki dünya üzerinde, bakın dünya üzerinde en çok su isteyen tarım ürünü pirinçtir bakın. Dünyada en çok su isteği olan tarım ürünüdür değerli arkadaşlar. Tarım ürünüdür. Şimdi su isteğinin en fazla olduğu ürün pirinç. Şu kısmı siliyorum değerli arkadaşlar. Buğday, arpa, çavdar, yulafı anlamışsınızdır umarım. Şimdi pirinç Ana vatanı olarak genellikle şu zamanlarda isminden pek bahsetmek istemediğimiz Çin gibi, doğru değil mi? Hindistan gibi, arkasından Japonya gibi ülkelerde arkadaşlar çok fazla üretiliyor. Ha, ülkemizde pirince devam ediyorum bakın. Ülkemizde pirinç akarsu boylarında yetiştirilir. Genellikle arkadaşlar akarsuların kenarında yetiştiriliyor pirinç dediğimiz bu tarım ürünü. Baktığımızda da en çok üretim, evet, bölgesel anlamda Marmara bölgesindedir değerli arkadaşlar. Marmara'da, Meriç Nehri'nin kenarında, Ergene Havzası'nda. Ergene Havzası dedik mi de aklımıza Ergene Edirne, Ergene Edirne. Hatırlayın, ikisi de E ile başlıyor zaten. Bizim bakın pirinç diye bahsettiğimiz üründe bir numara olan şehir Edirne'dir. İşte bu Çorum tarafları, Kastamonu taraflarında Osmancık pirinçleri vardır, Tosya pirinçleri vardır, Baldo pirinçler. Onlar meşhur. Siz dersiniz ki işte hocam Amasya elmada meşhur. Aksini iddia etmiyoruz. Meşhur olmak ayrıdır. Ama elma üretiminde baktığınızda Isparta bir numara. Yani miktarla meşhurluğu kesinlikle karıştırmayın. Burada önemli bir yıldız. Evet, başlıyorum. Diyorum ki pirinç devlet tarafından kontrol altındadır değerli arkadaşlar. Pirinç yetiştirilen, neden olduğunu yazıyorum bakın. Pirinç yetiştirilen alanlar bataklıktır. Dizinize kadar suyun içerisinde yetiştirilir arkadaşlar. Tarlalar düzleştirilir, tava yapılır ve bunlar içerisinde biz pirinç yetiştirebiliyoruz. Bataklıktır. Bataklıkta sivrisinekler sıtma hastalığına neden olduğu için üretimi devlet kontrolündedir. Evet. Pirincin üretimi devlet kontrolünde. Pirinçte bir sıkıntı yok değerli arkadaşlar. Pirincin üretildiği alanlarda bir problem söz konusu. O da hastalığına neden olduğu için Üretimi devlet kontrolünde yapılır. Özellikle dedim ya Trakya Havzası'nda, özellikle Balıkesir çevresinde, özellikle Gönen çevresinde bunların çok daha yoğun olduğunu, Kızılırmak'ın kenarında, Yeşilırmak'ın kenarında, Samsun çevrelerinde bunların yapıldığını ama bunları yaparken arkadaşlar sizin ne yapmanız lazım? Kesinlikle ve kesinlikle devletten izin almanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, tahıllar grubu buğday, arpa, yulaf, çavdar, bunları hepimiz biliyoruz. Yetişme ortamları hepsinin aynıydı. Arkasından bir mısır geliyor tahıl grubu içerisinde ve pirinçler geliyor arkadaşlar. Evet, gelelim. <clears throat> Mısır'ı da sildikten sonra, evet, mısır neymiş? Karadeniz'de meşhur ama en çok üretilen yer Akdeniz bölgesiymiş. Şimdi de ilk olarak A demiştim, tahıllar. B diyeceğim. Baklagiller. Bakliyat grubu değerli arkadaşlar. Şimdi baklagiller dediğimizde ilk aklımıza gelecek olan ürün değerli arkadaşlar mercimek. Evet. Mercimek. Bunu şöyle anlatmak istiyorum bakın arkadaşlar sizlere. Pirinç dünyada su isteği en fazla olan üründü. Doğru mu? Ama mercimek dediğinizde arkadaşlar dünyada su isteği en az olan tarım ürünlerindendir. Su isteği en az olan tarım ürünlerinden bir tanesidir mercimek. O yüzden biz biraz önce ne dedik? Toprağı boş bırakma. Ha, birazcık mercimek Uşaklı tabiriyle evzelidir. Zordur arkadaşlar bunları toplamak, ayıklamak ama ve lakin tarlanızı boş bırakmaktansa sizin kesinlikle ve kesinlikle ne yapmanız gerekir? Mercimek gibi, nohut gibi ürünlerin yapılması gerekir. İki türlü de mercimek türümüz var arkadaşlar. İlk olarak onu da bir başlığını bir yazayım. Adı gibi kendisini de kırmızı mercimek. Kırmızı mercimek diyelim değerli arkadaşlar. Onu da şu şekilde bahsetmemiz gerekecek. Evet. Birazdan kırmızı mercimek ve yeşil mercimekle devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.